She likes many people. Birçok insanı seviyor. Gördüğünüz gibi olumlu bir cümle ve many yine kullanılmış. Yalnızca en önemli nokta plural ve countable, yani sayılabilen çoğul ifadelerle many'nin kullanılmasıdır. Bir sonraki örneğimizde negatif, yani olumsuz bir cümle. I don't have many friends. Birçok arkadaşa sahip değilim dediğimizde de many'yi yine plural ve countable sayılabilen çoğul bir ifadeyle olumsuz bir cümlede kullanabiliriz. Aynı şekilde soru cümlelerinde de many'yi tercih edebiliriz. Do you want many books? Birçok kitap istiyor musun? Yani çok kitap istiyor musun ifadesinde. Biraz Türkçe ile İngilizce ile birebir arasındaki farklılıklar olabilir. Birebir aynı olmayabilir. Aynı şekilde how many de bir many ile, yani countable plural ifadeyle kullanılır. Ancak aynı anlama gelmez. Tek başına many'nin kullanılmasıyla. How many kaç tane demektir. Many çok demektir. How many computers will you buy ifadesi kaç tane bilgisayar satın alacaksın demekken, do you want many books dediğimizde çok kitap ister misin ifadesiyle many ve how many'nin arasındaki farkı da açıkça görebilirsiniz. How many kaç tane demekken sadece many çok demektir. Soru cümlelerinde many de kullanılırken how ile birlikte how many olarak kaç tane anlamında da kullanılabilir.